Süper Ayı'da bug göstereceğim. Karakterini değiştirdim. Her videoya başladığımda Süper Ayı'da internet çekmiyor arkadaşlar. Şöyle gidiyorsunuz. Gittiniz mi? Arkadaşlar şöyle gidiyorsunuz. Bakın. Şurada bir tane Paskalya tavşan yumurtası var. Dur fotoğrafını da çekeyim. Yuh yani be yuh. Eskiden biliyordum arkadaşlar. Gizemi unutmuştum. Bu dakika size bir tane daha gizem göstereceğim. Hadi gidelim. Onu göstermiş miydim ya? Bugün gizemler arkadaşlar çölde. Hayır çöldeki gösterdiğim gizemi demiyorum. Bir tane daha gizem var orada. Size onu göstereceğim. Ha çöle geldik mi? Ha geldik. Hoppala. Ha bir dakika. Ah kafam. Şuradan gidelim. Şurada bir tane kapı var arkadaşlar. O kapıda arkadaşlar Paskalya tavşanın yumurtası var. Bakın orada bir tane Paskalya tavşanın yumurtası var. Bakın. Çektim. Fotoğrafını çekeyim. Arkadaşlar ortada hani Süper Ayı modlu yüklenebiliyor yani. Ben onu yükleyeceğim. Onu da gizemli yerlere bakacağız. İçinde ne var? Gidinebiliyor mu diye. Eğer arkadaşlar bir daha bu kadar da bay bay. Abone olmayı unutmayın, beğenip.